Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir oyuna, yepyeni bir farklı videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Evet, ondan önce arkadaşlarım, inanılmaz bir mükemmel görüyorsunuz arkadaşlarım. Bakın burada arkadaşlarım, fazla oynamakta sesini şey yapmayalım. Evet arkadaşlar, size hemen direkt oyuna ekranı vermek boom. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranı arkadaşlarım. Arkadaşlar yeni oyun, oyun geldi arkadaşlar. Yeni, yani oyun, bu oyunu biliyorsunuz arkadaşlarım. İn, yeni geldi ama siz yeni, biz yine yeni diyelim arkadaşlar. Bu oyun çok güzel bir oyun arkadaşlar. Tam yedi level geldim arkadaşlarım. Bayağı bayağı güzelmiş arkadaşlar bu oyun. Size bu oyunu tanımak istiyorum arkadaşlar. Bu oyunu oynamak istiyorum arkadaşlar. Hem yarış, yarış yapacağız ve iki tane paket, iki tane de kutu açacağız arkadaşlarım. Sandık var arkadaşlarım burada. Ve ondan sonra bir tane araba alacağız ve onu modifiye yapacağız. Ondan sonra yarış, yarış yapacağız arkadaşlarım. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız arkadaşlarım, daha fazla bu oyunu istiyorsanız da süper beğeni yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup ve bildirim zili açmayı unutmayın arkadaşlarım. Tabii ki de yorum kısmına yorum da yapmayı unutmayınız. O zaman hadi let's go. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle şey ödülümüzü alalım arkadaşlar. Topla şimdi. Burada sandıklar var arkadaşlarım. Bakalım gel gel gel. Bakalım kimin arkadaşlar acaba araba, ya araba ya para verir. Hadi bakalım, hadi bakalım. Araba geliyor arkadaşlar. Oha, oha. Üç tane araba yandan gitti arkadaşlar. Yandan gitti. Ve bir tane varmış arkadaşlarım. Yani bundan açalım, bundan açalım. Bakalım bunda kim geliyor. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Hop. Hop. Oha. Oy.
Yes!
Araba geldi araba. Sıfır arkadaşlar, sıfır. Sizde bu, bu oyun daha fazla beğeni gelirse arkadaşlar bunu alacağım arkadaşlar. Bunu modifiye yapacağız. Bu oyunu, bu oyun diyorum. Bu araba nasıl olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bu arabası arkadaşlar mükemmel araba arkadaşlar. Şimdi bunu çıkalım. Size alacağım araba arkadaşlarım şu. Bakın arkadaşlar, hazır mısınız arkadaşlarım? Hazır mısınız? üç, iki, bir, hop. Şahin. Ama arkadaşlar bugün Şahin alacağız arkadaşlarım.
Ciddi misin oğlum?
Şahin'i modifiye yapacak, yarışta yapacağız arkadaşlarım. Bakalım Şahin nasıl yapacak arkadaşlarım. Arkadaşlar modifiye böylemiş arkadaşlar. Bakın uf uf uf. Şimdi hemen satın alalım. Satın al dedik. Ve satın aldık. Şahin'i arkadaşlar, Şahin'i satın aldık. Şimdi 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 aslında motorunu güçlendirmemiz lazım. Vay vay vay. dört seviye varmış. yüz yirmi milyon. elli milyon arkadaşlar. elli bin verdik arkadaşlar. Güzel elli bin verdik. Motorunu güçlendirdik arkadaşlarım. Şimdi bunu istedik hemen. Şu var. Tam bu kullanalım zaten. Şimdi motoru şey gelelim. Turbo. Turbo büyüyormuş arkadaşlarım. Akü. Akü de bir seviye. Hepsi tamam. Hepsi tamammış. Şuradan var. Oha. Hadi bakalım. Başka var burada. Akü tamam, çıkmıyoruz. Arkadaşlar bu oyun arkadaşlar çok mükemmel bir oyun arkadaşlar. Bu oyunun süper beğeni gelirse arkadaşlarım, bu oyunun devamını çekeriz, çekeriz arkadaşlar. Değil mi? Süper beğeni yapmayı unutmayın. O zaman hadi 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 hadi. Ne var? Oy. Bunu yaptır.
Hemen bunu aldı arkadaşlarım. Paramız azaldı, paramız azaldı. Sonra şu burada ne vardır? En sona geldik buradan. Oha, yüz bin. Burada varmış. Düşürüyor. Çıkışından. Şimdi burada modifiye aramızda modifiye yapacak dedim de. Aa. Bak sen. üç set, üç demem. Şimdi şimdi. Özetler. Aha arkadaşlar, önü önü bunlar arkadaşlarım bakın. Bakın arkadaşlarım. Şimdi burada rengini ne yapacağız arkadaşlar? Şu neymiş? Değişmiyor arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar rengini bunu yapalım, siyah mı yapalım? Ya da beyaz mı yapalım arkadaşlar? Beyaz. Uy, beyaz. Beyaz yapalım arkadaşlarım. Satın aldım, beyaz aldık. Bunu çıkaralım hemen. Şimdi ve aha arkadaşlarım. Buraya yazı ekleyebiliriz. Ve bunu formu da yapabiliriz arkadaşlarım. Aha, ben çıkarım arkadaşlarım. Şimdi buraya gelin. Of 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 of. Arkadaşlar dört yüz arkadaşlarım, dört yüz şey lazım arkadaşlar, bize G lazım. dört yüz G altın, bu altın arkadaşlar, altın. Bize bunu lazım arkadaşlar. Şimdi tekerlerimize de gelelim arkadaşlar. Oy, tekerleklerimize gelelim. Şimdi dönmesene. Ha, dönmüyor. Neden dönmüyorsun? Of. Şaşı güzelmiş arkadaşlar. Şahin'e verdik arkadaşlar, on verdik buna, güzel. Buna çık. Ve şuradan. Ama puslayabiliriz arkadaşlar. Puslayalım. Yok. Şahin puslayacak arkadaşlar. Şahin puslayacak. Aynen. Bunu da pustur, pustur. Pustur. Tekerlerin teker hepsi puslayacak arkadaşlar. Hepsini. Oy. Arkadaşlar nasıl oldu arkadaşlarım? Tam Şahin arkadaşlarım bakın. Oy oy oy. Çok pusma. Teker aldı kadın arkadaşlarım. Bir dakika. Ha, bunu şey yapabiliriz. Şunu tamam yapalım. Tekrar açalım. Az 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 da tamam. Şimdi açtık, tamam. Verdik. Evet arkadaşlarım şimdi. Of arkadaşlar güzel olmadı mı arkadaşlarım? Şimdi plakamızı hemen değiştirelim arkadaşlar. Evet, evet, evet arkadaşlar bu ismi bulduk. Hop men hocam, men hocam arkadaşlar, men. İdiyor koyuyor muyum? <laughs> Koyamıyorum hocam. Tek sadece bu oluyormuş. Tamam. Şimdi buraya. Evet, evet arkadaşlar burada kaldı hocam. Kaltal. Kal. Tal. Kaltal. Evet arkadaşlar koydum arkadaşlar. Hop yapıştırdım. Plaka kaltal. Evet bunu yirmi bin verdik arkadaşlar buna. Kaltal koyduk. Ama plaka. Şey yok. No plakamıza kalsın arkadaşlar. Bunu yirmi verdik. Oha yirmi milyon gitti arkadaşlar. yirmi bin. Evet arkadaşlar bunu verdik. Evet arkadaşlarım, evet arkadaşlarım. Oy vay vay, şahinimiz hazır arkadaşlar, şahinimiz hazır. Evet arkadaşlarım o zaman şimdi de yarışta yapalım arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlarım oyuna girdik arkadaşlarım. Şimdi de oyuna sürelim arkadaşlarım.
Wow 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 wow. Arkadaşlarım sese bakın. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bakın arkadaşlar sese bakın. Uy şahin. Oo. Mükemmel arkadaşlar, bu mükemmel oyun arkadaşlar. Bak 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 bak. Uy. Şahin. Allahu Ekber. Bastır hop şahin. Oy. Güzel dönüş arkadaşlarım.
Ne kadar komik.
Hop onun çetesi. Aha arkadaşlar bu, bu da güzel arkadaşlarım. Bu da güzel. Hop bastır uç. Allah. Uç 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 uç. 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 Allah çarptım çarptım çarptım. Allahu Ekber. Hop düzeldim düzeldim düzeldim. Düzeldim arkadaşlarım. Hop. Bastır. Uç. Hop dön şimdi dön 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 dön. Hop dön şimdi dön dön dön. Uç. Uç. Uç babam uç. Uf. Uçuyorsun boyuna uçuyorsun uçuyor şahin. Allah bastır. Uç uç. Amerikan oy bu da güzel arkadaşlarım. Hop oy. Hop dön şuraya hop. Arkadaşlarım bize de kimse şey göndermedi, neden bilmiyorum. Oha oha oha. Sen bize daha şimdilik gelmedi gel yarışalım diye. O zaman arkadaşlar biz gönderelim arkadaşlarım. Yarışalım otuz level oha. on altı level arkadaşlar atacağım. Arkadaşlarım on altı level'e. Göndereceğim. Gönderdim. on kim gönderdim? Yarış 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 gönder. Profiline girelim bunun. Yarış gönder. Oha gelmedi arkadaşlar, gelmedi. Tamam çıkalım bundan. Tabii verdi bakalım. Bakalım yeşile geldiler. Hop dön şöyle. Dön şöyle. Uçuyor arkadaşlar araba. Şahin. Ay. Bastır bastır bastır. Uçuyor. Uç. Hop. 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 Oha. Çarpıştım arkadaşlar. Hop. Bir dakika şimdi böyle park edeyim arkadaşlarım şöyle. Park edeyim şöyle. Hop. Az arkaya gel. Hop tamam dur şöyle. Şimdi akşam bunu söndürelim. İndim. İn bakalım. Kitle. Hop tüt tüt. Çarşamba arasında biz gezelim arkadaşlarım. Allah. Sanki gidi baş gibi arkadaşlar. İşte bu size gelsin. Bir daha bu, bu, bu olmadı. Bir daha yap. Selamünaleyküm. Aha. Silah gönderiyor. Uy. Bir daha. Hadi bir daha.
Bis uç bis uç bis. Şimdi arkadaşlar burada hop zıpla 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 hop zıpla zıpla. Zıplasana. Arkadaşlar kimse yok galiba burada. O odaya girdim arkadaşlarım. Bakalım o odada nasıl yapacağız arkadaşlarım. İnşallah bunu burada gelir, tekrar gelir arkadaşlar. Hadi bakalım. Ut ut ut. Bas şahin şahin. Akşam bembeyaz arkadaşlar. Uy. Bastır. Hop hop hop. Ağacı girdim. Bastır. Uç akşam drift atabilir miyiz? Drift drift. Şahin drift olur mu arkadaşlar? Hop. Hop. Bir daha dön. Hop. Uy. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Hadi bir daha. Tut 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 tut. Hop tekrar. Uy, sıfırdan geçtim, sıfırdan geçtim. Güzel, şimdi şimdi çıkalım arkadaşlar. Hop. Vah, girecektim arkadaşlar ben neredeyse.
Ne kadar komik.
Hop, dön şöyle, dön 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 dön. Bastır. Aha. Oy, arabaya bak. Şş. Arkadaş. Hop. Bununki de iyi dillememiş. Arkadaşlar kimse yok, gelmiyor. Niye demek arkadaşlar, neden yarışamıyorum. Aha. Aha. Arkadaşlar kaç levelmiş ondan sonra arkadaşlar, bir dakika bir saniye. Kaç level? Oha, level güçlü arkadaşlarım ha. Aha şahin, o benmişim o arkadaşlar, şahin sandım. Aha yedi var. Arkadaşlar yedi, arkadaşlar yedi vardı. Tam oynadım. Arkadaşlar öncelikle on bin başlarım. Yaş dedim on binden. Arkadaşlar araba araba çıkardım çok şükür. Hop sakin. Hop dön şöyle, dön dön dön. Dön şöyle. Bastır. Aha. Yine sıkıştı arkadaşlar bu. Hı. Tamam bastır şimdi. Hadi bakalım. Uç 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 uç. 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 Oo. Oha oha, sakin böyle, sakin. Sakin. Aha. Burası bizim arkadaşlar. Bastır şimdi, uçacağım uçacağım. En çok yetmiş dört görüyorduk arkadaşlar. yüz yetmiş dört görüyorduk. Oha arkadaşlar girmezsin sen de ya şahin. Hop döndür şöyle döndür, bastır şimdi arkadaşlarım. Uç. Rengi beyaz değil mi arkadaşlar bunun? Aynası kırmızı gözüküyor neden? yüz elli, yüz altmış oldu, yüz altmış oldu. yüz yetmiş oldu. Tam yüz yetmiş arkadaşlar durmuş arkadaşlar. Anca bunu gidiyormuş. Uç babam uç. Allah. Uçuyorsun Fuat abi. Aha arkadaşlar yani film gibi yapacağım. Of arkadaşlar bakın. Film gibi aynı. Oha öyle girmezsin be. Hop şahin uçuyorsun Fuat abi.
Evet arkadaşlarım, kimse gelmedi arkadaşlarım. Bölümümüzü burada bitirelim arkadaşlar. Bayağı uzun olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar izleyin de izleyin konuda arkadaşlar, ben burada basayım, bas basa konuşayım arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu, bu video süper beğeni gelirse arkadaşlarım bu, bu bölümün devamını çekeriz arkadaşlar. Süper beğeni gelmesi lazım arkadaşlar. Süper beğeni yardımı unutmayın. Kanalımıza abone olup ve bizi de zil açmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii de yorum kısmına yorum yazmayı, yorum yazmayı unutmayın. Aşağıdan aşağıdan da yorum, yani yorum yazın arkadaşlar. Oyunu nasıl buldunuz? Oyun güzel mi güzel değil mi? Yorum yazın arkadaşlar. Dediğim gibi buradan da sağdan soldan da videomuzu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup ve zili açmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.